Evler her türlü şekil ve büyüklükte olabilir ama insanlar bu sıska evi dışarıdan gördüklerinde aslında güldüler. Ancak içeriye baktıklarında kesinlikle şok oldular. Dünyanın dört bir yanında büyük evler, küçük evler ve bunların arasında kalan her şey var. Bu evlerin bazıları dışarıdan bakıldığında oldukça basit ve mütevazıdır. Ancak Chicago'da diğerlerinden çok daha fazla dikkat çeken bir ev vardır. Önden bakıldığında oldukça görkemli ve güzel görünen bu eve pek çok kişi ikinci bir bakış bile atmazdı. Bununla birlikte evin yan tarafında küçük bir gezi yapmak, insanların şekli hakkında garip bir şeyi hemen fark etmeleri için yeterli olacaktır. Bu garip şekilli ev, üç bin sekiz yüz yetmiş altı metrekarelik bir arsa üzerinde oturmasına ve bin altı yüz metrekareden fazla yaşam alanına sahip olmasına rağmen dünyanın dört bir yanında yaşayan insanlardan şaşırtıcı miktarda ilgi gördü. Evin ön tarafına baktığınızda sağ tarafın sadece üç fit kalınlığında olduğunu görürsünüz. Bu da ön kapıyı açtığınızda içeri girmek için neredeyse hiç yeriniz olmadığı anlamına geliyor. Kapı evin o tarafının genişliğinin yarısından fazla sallanıyor. Neyse ki sağa doğru ilerledikçe mülk yaklaşık yirmi metreye kadar daralıyor. Hala çok büyük olmasa da evin bir yarısının üç metrelik kısmına göre kesinlikle tercih edilebilir. Yukarıdan bakıldığında daha çok düzensiz yamuk şeklinde bir mülk olarak görünüyor. Yine de yerel halk tarafından resmi olarak Sıska Ev olarak adlandırıldı ve bu isim kalıcı oldu. Yaklaşık otuz yıldır bu mahallede yaşıyorum ve dürüstçe söyleyebilirim ki başka hiçbir yerde buna benzer başka bir ev yok diyor bir mahalle sakini. Sıska Ev hakkında soru sorulduğunda. Elbette oldukça benzersiz bir görünümü var ve sahiplerini tanıdığım kadarıyla çok sevimli ve gerçekçi insanlar. Ancak bu kadar ince bir evde yaşayabilir miydim bilmiyorum. The Skinny House, pek çok insanın arzu etmekten ziyade büyüleyici bulduğu, inkar edilemez derecede garip şekilli bir bina. Evin dışında durup binaya bakıyor. Sık sık fotoğraf ve video çekip sosyal medyada paylaşıyorlar. Fotoğrafları ve videoları gören insanlar bu bir ev değil, bir koridor gibi yorumlar yapıyorlar. Bir başka kullanıcı evi uçurmak için rüzgarlı bir güne ihtiyacınız var yorumunu yaparken üçüncü bir kullanıcı ayakta uyumalısınız dedi. Skinny House'un popülaritesi yıllar içinde katlanarak arttı ve ilk olarak sosyal medya platformu TikTok'u fethederken çok hızlı bir şekilde diğer tüm platformlara yayıldı. Konuyla ilgili bir uzman, sosyal medyanın iyi bir hikayeden daha çok sevdiği bir şey yok dedi. İnsanlar garip, tuhaf ve harika şeylere takılıyor ve bunları internette paylaşıyorlar. Bu bir hikaye olabilir, bir kişi ya da bir yer olabilir ve bu durumda bu bir mülktür. Hayal gücünü harekete geçirir ve insanların iletişim kurması ve tartışması için bir konuşma noktasıdır. Bazen bu tür şeyler kötü niyetli olabilir. Ancak bu durumda insanlar bu olağanüstü mülkün yapısına hayran kaldılar. Gerçekten de sosyal medya paylaşımları ve yorumları devam etti ve on binlerce kişi sıska görünümlü mülk hakkında yargıda bulundu ve bir milyondan fazla kişi fotoğraf ve videoları gördü, beğendi ve paylaştı. Evin popülaritesi ya da kötü şöhreti mi demeliyiz, çok kısa bir süre içinde patladı. Bu da daha fazla insanın evi ziyaret etmesini sağladı ve onlar da kendi videolarını internette paylaştı ve bu döngü tekrar tekrar devam etti. İnsanlar eve ve sahiplerine gülüyor.
Bu kadar garip şekilde bir binada nasıl yaşayabildiklerini merak ediyor ve hatta bazıları bunu bir mühendislik kabusu olarak nitelendiriyordu. Ancak herkesin aklını kurcalayan bir soru vardı. Herkes bu tuhaf evin dışını görmüştü ama içeriden nasıl görünüyordu? Mülkün sahipleri bu konuda ağzını sıkı tutsa da evlerinin internette garip bir takipçi kitlesi kazanmasından pek de memnun değillerdi. Gelip bakmak isteyen insanlara karşı hoşgörülüydüler. İnsanların fotoğraf ve video çekmesine katlandılar ve sadece nadiren de olsa birileri gerçekten mülklerine adım attığında müdahale ettiler. Skinny House'un o zamanki sahibi, bir arkadaşımın kızı bana bir sosyal medya paylaşımı gösterene kadar evin internette bir sansasyon haline geldiğini bilmiyordum, diyor. Evin biraz tuhaf bir şekli olduğunu biliyordum ve ara sıra bir komşumuz evi soruyor ya da içine bakmak istiyordu. Ama internetin buraya kadar olduğunu sanıyorduk. Kim bilir nerelerden insanların evimizin fotoğraflarını paylaştığını ve tartıştığını görmek, size söyleyeyim, oldukça heyecan vericiydi. Ev sahiplerinin Skinny House'un iç düzenini ve dekorunu daha iyi görebilmek için birilerini pencerelerinden bakarken ya da kapılarını denerken yakaladıkları çok nadir birkaç zaman oldu. Ev sahipleri hoşgörülü olsalar da böyle bir ihale izin vermezler ve polisi ararlar. Polis de gelip izinsiz gireni uzaklaştırırdı. Neyse ki bu tür olaylar çok azdı ve sıska evin içinin gerçekte nasıl olduğu çok uzun bir süre boyunca sıkı korunan bir sır olarak kaldı. Ancak sahipleri evi satmaya karar verdiğinde tüm bunlar değişti. Doğal olarak bir fotoğrafçı gelip mülkün hem içini hem de dışını belgeledi ve bu fotoğraflar internete düştüğünde insanlar gördükleri karşısında şaşkına döndü. Aslında ev sahipleri evin kötü şöhretini evin satışına yardımcı olmak için akıllıca kullandılar ve potansiyel alıcılar üzerinde büyük bir koz elde ettiler. Evi gerçekten çok seviyorduk, diyor ev sahibi taşındıktan sonra. Ama bizim için biraz fazla büyük olmaya başlamıştı ve küçülmek istiyorduk. İşin güzel yanı insanların resimleri internette paylaşmasıyla hayal edebileceğimizden çok daha fazla görüntüleme ve teklif aldık. Emlakçımız çok uzaklardan her türden telefon aldığını söyledi. Yani sosyal medya zaman zaman can sıkıcı olsa da sonuçta bunu kendi avantajımıza kullandık. Evi görmek isteyen ve mülkün inkar edilemez benzersiz dış şekline gerçek bir ilgi gösteren çok sayıda insana rağmen interneti bir kez daha alevlendiren evin içinde ne olduğuydu. İçeride ne olduğunu görmek aslında oldukça şok ediciydi ve birçok insanın ağzını açık bıraktı. Çoğunun böylesine sıra dışı bir evde görmeyi beklediği şey kesinlikle bu değildi. Aslında sıska ev çok sıra dışı bir şekle sahip olmasına rağmen içi çok zevkli bir şekilde dekore edilmiş ve döşenmişti. Ve birçok açıdan tıpkı diğer evler gibi görünüyordu. Evin geniş ucunda iki büyük yatak odası ve altında tam boyutlu bir bodrum katı vardı. Her taraf parke döşeliydi ve büyükçe bir yemek odasına açılan güzel ve modern bir açık mutfak vardı. Üç banyo evin ince ucunda yer alıyordu. Ayrıca bazı kullanışlı ve çok ihtiyaç duyulan depolama alanları da mevcuttu. Ev sahiplerinin kendilerine sunulan alanı kullanma biçimleri inanılmazdı. Sosyal medya kullanıcıları çok sayıda fotoğraf aracılığıyla evin içini nihayet keşfetme şansı bulduklarında gördüklerine inanamadılar. İnsanlar evin bu kadar sıradan ve ortalama görünmesine şaşırmış görünüyordu.
Aslında eğer bir şey varsa çok stilize ve üst düzey görünüyordu. Ev sahiplerinin istediği fiyatı sonuna kadar hak ediyordu. Alanın her santimetresi özenle ve doğru bir şekilde kullanılmış ve açık plan tasarımı evin iç mekanına gerçekten katkı sağlamış. Çılgınca olan şu ki bu sıska ev aslında iki katı büyüklüğündeki bir evden daha büyük görünüyordu. İşte bu akıllıca bir iç tasarım. Neyse ki ev çok kısa bir sürede iki yüz altmış bin dolar gibi şaşırtıcı bir fiyata satıldı ve yeni sahibi sadece dünya çapında oldukça garip bir şekle sahip olmasıyla ünlü bir mülke değil. Aynı zamanda hayatlarının geri kalanında mutlu bir şekilde yaşayabilecekleri inkar edilemeyecek kadar güzel bir eve de sahip oldu.